Merhabalar arkadaşlar, Mustafa ve Karahan Oyun Yorumlama'dan herkese merhabalar. İlk videomuz olarak Transformice tanıtacağım sizlere. Hastayım, üzgünüm, birkaç kez sessiz olma imkanım olabilir. <coughs> Şimdi Karahan arkadaşım evinde, fakat mikrofonu bozuk olduğu için ilk videoyu ben kendi başıma tanıtıyorum. Evet. Şimdi Transformice'ı ilk önce benim gibi masa üstüne atmak için yapmanız gereken şey şurada simge. Google Chrome'a veya işte kullandığınız Internet Explorer veya Mozilla, işte Opera falan. Ona gelip yukarı www.transformice.com, ardından çıkan şey ekranda şu resme basarsanız böyle X halinde oynayabilirsiniz. Ziyaretçi olarak oyna var, hesap oluştur var, şifre unutun var. Eğer bir hesap açıp şifrenizi unutursanız buradan bu şey yapabilirsiniz. Kullanıcı adınızı girersiniz. Mesela ben Furkan Lak. E-posta girersiniz bir tane. Mesela işte Mustafa atıyorum, ben yapmayacağım. Hotmail.com. Buraya tamam derseniz e-postanıza şifreniz yollanır. Onu geçelim. Hesap oluşturursunuz buradan. Ziyaretçi olarak oynarsanız sadece peynir alıp deliğe girersiniz. Şaman olursunuz. Fakat hiçbir eşya alamazsınız. Şurada mesela bir resim. Burada insan neredeyse gördüğünüz herkeste eşya var. Ama siz aynen şu fare gibi sıfır olursunuz. Aha şu Niyalla. İşte onun gibi hiçbir şey giyemezsiniz. Ama belki o üye eşyası yok işte. Nasıl diyeceğiz? Ziyaretçi olanların isminin yanında küçük bir yıldız olur. İşte hesap oluştur. İşte kurduğunuz hesapta işte giriyoruz. Üzgünüm arkadaşlar, biraz hastayım. Evet, yeni menü. Tutorial oyuna başladığınızda zaten ilk çıkacak şey o olacak. Benim üyem o neydi? Ben şeyi önceden bitirdiğim için eğitimi. O yüzden bende çıkmıyor. Bootcamp'ta zorlu mapları kendi el gücünüze El gücünüze bağlı olarak geçmeniz lazım. Vanilya ile normal zaten aynıdır. Peynir alıp deliliğe girersiniz. Survivor'da hiçbir şey kazanmazsınız. Sadece bir şaman seçilir. Ondan sonra diğer fareleri yere atmaya çalışır. En sona kalan kişi dakika bitene kadar eğer kalırsa kazanıyor. Yani o şaman olmak için puan topluyor. Kaç kere eğer çok en yüksek puanı o almışsa o şaman oluyor. Racing'de sadece bir dakikanız var. Ve birinci olarak tamamlamanız gerekiyor haritaları. Trip House girdiğiniz bir kabilenin kabile evi. Shop Market, Map Editor, belirli bir haritalar yapabilirsiniz işte. Ben şimdi menüyü tanıtıyorum. Küfür yazabilirler çünkü tüm oyun neredeyse hani sinirleniyor. Çok çabuk sinirlenen bir oyun. Oyuncular var burada. Bu oyunu oynayan neredeyse herkes acayip küfürler eder. Bir tane küçük bir şey yapın. Hata bilerek olmayan bir hata bile yapın. Ana bacı söverler. Her neyse. İşte şurada bir takım hareketler var. Ben başka odaya gideyim rahatsız olmayalım diye. Sallıyorum. Mesela ben şamanım şu an. Şamanlar obje oluşturabilir. Mesela kalp.
Arabalar nerede Kerem?
İşte kalp oluşturdum. Kalbi alıp C'ye basarsanız daire çıkıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Onu farenin üstüne koyduğunuzda balon size bağlanıyor ve gidiyorsunuz. Bu
Kerem.
istediğiniz yerleri gösterebilirsiniz. İşte 2 2 ile de aynı şeyleri yapabilirsiniz. Burada bu SP şeyi yarar, ruh. Buna basarsanız uçarsınız. Ondan sonra gizemli işaret bir şey etmek için mesela C ile sarı çubuk, V ile mavi çubuk, B ile B olmadığı için N ile sağa dönen mavi çubuk, M ile ise sola dönen çubuk olabiliyor. Mesela ben ilk önce C'ye basayım. Bakın ben itmiyorum, kendisi itiyor. Ben hareket etmek niyetindeyim. Gördüğünüz gibi şimdi şuradan sonra inelim. Kutu C'ye basarsanız aynı dediğim gibi böyle yapışır. Büyük kutu da öyle.
Örs ağırlık. Ağırlık işte. Kısa kalas. C'ye basarsanız yine aynı. Şurada B'yi kalaşlarda kullanabiliyorsunuz işte. Sonra uzun kalas alıp C'ye basarsanız şöyle yol yaparsınız işte, uçlarına takarsınız. Yamuk yaptığım için öyle oldu. Sonra top bir işe yaradığı yok oyunda. Sadece bir tane map böyle garip bir şekilde çıkarsa size gösteririm. İşte sonra eşyaları tanıtımına devam edelim. Bu yeni çıkan bir şey. Bir fare oyuncu olunca bir bakayım arkadaşlar da az arkadaşım var da. Her neyse. Bunu alıp işte ben kendime yapamam herhalde. Bu bir fareyi alıp buna farenin üstüne basarsanız o donuyor. Oyunda duruyor yani. Buz şeklini alıyor. Bu işte top mermisi böyle sola bası drag adıyla da geçiyor. Aşağı, sağ. Sakın Kamil gibi şunu böyle çevirip farenizin orta yerinde o çevrilen tuşuyla yukarı aşağı çevirebilirsiniz ama sakın yukarıya bakan yerlere vurmayın, Kamil derler. Çünkü aşağı iniyor. Şimdi burada belirli bir takım hareketler var. Mesela şu elbiseye basınca dans ediyoruz. Huhu. Mesela yazı yazdım. İşte. Sonra bununla gülünüyor. Ağlıyoruz. Kalp atıyoruz. Kızıyoruz. Alkışlıyoruz. Uyuyoruz. Ayrıca gözlerimizi kapatıyoruz.
Dans ediyoruz demedin.
Arkadaşlar kardeşim birazcık konuşabilir. Evet. Şimdi şu yandaki tüy ne acaba? Bunu şu profil kısmına geçelim ilk önce. Ondan sonra kayıt tarihiniz, isminiz ve şu anki şeyiniz görünür. Giydiğiniz eşyalar. Kabile, ünvan, şamanken işte şurası 1000'i geçerse o tüy çıkar orada. Mesela o tüy çıkar. Bu şöyle zor mod var bunda. Birinci işte topladığı toplam peynir, bot camp. Bu da ünvanlar. Maşallah maşallah, hiç bilmiyorum bu kadar olduğunu. Neyse. <clears throat> Ve şimdi bir dakika, kaç dakika olmuş ona bakalım. 9 dakika iyi.
Şimdi şu tüyde burada şamanı zor modda kullanırsanız SP atamazsınız ve kırmızı şey yapamazsın. Kırmızı nokta ve totem yaparsınız. O da şöyle şu tüy şuraya gelir. Onu kullanınca o totemini düzenledeki mesela benim bir totemim var. Mesela işte gösterilmezse aha totem. Buradaki gitmiyor ve şey eğer şeyseniz zor moddaysanız tüyünüz eğik oluyor. İşte bakın ben buraya koyuyorum. Belirlediğim bir totem dışarı çıktı. Ben artık bakın B'ye basacağım. B'ye basıyorum. Kırmızı şey gelmez artık. İşte o totemin de burası kötü işte. Pardon, lag oldu. İşte sonra ben şunu çıkarayım. Renkten istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Yardım kısmından bakabilirsiniz kuralları falan. Bir dakika. <sighs> Mendil getirsene bir tane. Ya da boşver. Pardon arkadaşlar. Kurallarda eğer biri sizi iterse sakın şey demeyin. Biri sizi bile bile öldürürse sakın ban attırma hakkınız yok ama ban atabilirler. Eğer 20 kişiden fazla ban derse trollük sebebi, trollük yani burada bir sürü şey var, fare var. Ben bunları böyle yapıp hepsini öldürürsem bana ban atma hakkınız yok. Eğer banlanırsam o şey oluyor yani haksız yere banlama. Neyse şimdi geçelim. Forum bu kendileri oluşturmuşlar. Forum işte böyle kurallar geçiliyor. İşte bu da benim profil fotoğraf falan. En altta kabilenizin ismi mesela, müzik nasıl açılır falan filan. İşte burada birkaç tane konu yok. Bazıları beni at diyor. Salak salak şeyler. Forumu kapatalım. Evet. Şimdi ben size marketi göstereyim. Peynir aldıkça, peynir alıp deliğe girdikçe peyniriniz artar. Şu an yapamıyorum. Bir dakika şuradan şey. Tek kişi olduğum için peynir alıp deliğe girirsem peynir sayılmaz. İki kişi olması lazım en az. Şimdi ben gireceğim işte. Ama peynir gelmeyecek. Mesela işte buradan gidiyorum. Hoppala. Şuradan hop. Hop. Bir tane daha. Ah, olmadı ya. Ah, şuradan gidelim. Allah Allah, ne oldu la?
Hayır. Gireceğim lan inadına. Sırf size video çekiyorum diye gireceğim. İnadına. Gir artık ya. Yeter. Kasmasa arkadaşlar inanın var ya o 50 saniye boşa gitmezdi. Video programı bilgisayara ediyor açıkçası, özür dilerim. İşte böyle girince peynir kazanıyorsunuz ama ben tek kişi olduğum için peynir kazanamadım. Burada bir peynir geliyor. Benim 53'te. İşte buna göre eşya alabiliyorsunuz. Bende var. Çilek çekebiliyorsunuz telefonunuzda, kredi kartınızda. Çilek çekince renklerini, mesela bunun rengi gerçekten de siyah. Ben bunu beyaz yapıp takabilirim. Evet. Burayı da geçelim artık. Evet arkadaşlar, şu anlık VJ, DJ ve SJ kaldı. Ben bunları size diğer ikinci Transformice videomda göstereceğim. Hepinize iyi eğlenceler. Bizi unutmayın. Beğenin ayrıca. Beğenin ayrıca takip edin arkadaşlar. İyi günler.